Meme küçültme ameliyatı memenin gebelik, obezite gibi sebeplerden ve de bazen gebelik veya obezite olmadan da gelişimsel olarak büyük olması nedeniyle yaptığımız küçültme ameliyatlarıdır. Meme eğer ki pozisyon olarak meme başının çok aşağıda olması, meme dokusunun büyük olması kişinin üst bedeni çok geniş göstermektedir. Bazı kadın hastalarımız oldukça ince bir yapıya sahip olmalarına rağmen meme büyüklüğü nedeniyle üst bedenleri çok geniş görünmekte. Bunun dışında meme büyüklüğü ilerleyen yaşlarda sırt, boyun, bel ağrılarına neden olmakta ve de memenin altındaki bölgede ciddi pişiklere ve mantar enfeksiyonlarına neden olmaktadır. Dolayısıyla meme küçültme ameliyatları aslında estetik bir sonuçla neticelenen ancak gereklilik içeren bir ameliyattır. Sağlık gerekliliği içerir ve de yapılmasını öneriyoruz. Peki meme küçültme ameliyatlarında neler yapıyoruz? Meme küçültme ameliyatlarında meme başı ve etrafındaki kahverengi dokuyu yukarı alıyoruz. Yani kol kemiği hizasında 21 santimetrede olması gerekiyor. Aynı zamanda bunu yaparken de doku fazlasını da ona göre çıkartıyoruz. Ve neticede bir izimiz oluşuyor. Bu izimiz nasıl oluşuyor? Meme başı etrafında çapa şeklinde aşağıya doğru bir düz iz ve de meme altında bir iz oluşuyor. Bu izler özel hatlara, özel katlantı hatlarına saklanan izlerdir. Bu nedenle bu izler hastalarımıza bir sıkıntı oluşturmamakta. Dolayısıyla bir sütyen giyildiği zaman, bir bikini giyildiği zaman bu izler bu meme hattının üstüne çıkmadığı için hastalarımızın ameliyat olduğu iç çamaşırlarıyla zar zor anlaşılabilir. Evet, aynı zamanda meme küçültme ameliyatı meme kanseri için bir riski oluşturmadığı gibi meme kanseri riski ve ihtimali olabilecek hastalarda öneriyoruz. Çünkü meme muayenesi sırasında karşılaşabileceğimiz kitlelere daha kolay tanı koymamıza neden oluyor. Ve buradan tekrar sesleniyorum. Lütfen meme kanserini unutmayalım. Meme kanseri açısından da 6 ayda bir veya yılda bir takiplerimizi, meme ultrasonu ve mamografilerimizi aksatmayalım. Bu videomda size meme küçültme ameliyatlarından bahsettim. Bir başka videomda görüşmek üzere.